Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Hepsini analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Evet, huzurlu ve mutlu bir bölümle daha karşı karşıyayız. Yaman Seher için alışverişe gitmişti. Seher'e çocuk kıyafetleri almış. Seher karnına top koyup hamilelik bana yakışır mı diye bakıyor. Yusuf bebek kıyafetlerini görünce bir kardeşi olduğunu düşünecek. Ve çok sevinecek. Konağın içinde yaşasın bir kardeşim oluyor diye bağıracak. Bunu duyan Zuhal şeytanı şok olacak. Ve sinirden konaktan ayrılıp soluğu Canan şeytanının yanında alacak. Kerem Canan'ın bütün parasını alıp kaçmış ve aldatılmış. Canan sinir krizi geçirecek. Daha beter olsun, daha fazla acı çeksin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Yaman artık Seher'le birlikte olmak istiyor. Yaman Seher'e aralarındaki mesafeyi kaldırmak istediğini ve hemen çocuk sahibi olmak istediğini söyleyecek. Seher heyecanlanacak ve neden bu kadar acele ettiğini söyleyecek. Yaman Kırımlımız durur mu bu soru karşısında hemen cevabını verecek. Geç bile kaldık Seher Kırımlı diyecek. Ve birlikte olacaklar. Peki sen ne düşünüyorsun? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.